Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğer makineniz sesli çalışıyorsa, aşırı derecede gürültü yapıyorsa ya da umduğunuzdan daha fazla ses çıkarıyorsa, sağa sola vuruntu yapıp hareket ediyorsa bu videomuz tam size göre bir video. Şimdi çamaşır makinesiyle çamaşırlarımızı yıkarken yaptığımız yanlışlar var. Bu yanlışlardan bahsedeyim ve bunun sonuçlarını sizlere anlatayım istedim. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Şimdi makineyi açarken arkadaşlar ilk yaptığımız yanlış, buradan çekiyoruz makineyi. Genelde tuşlar olur. Hepsinin tuşu vardır. Tuşu bas ve makine zaten kapağını boşa bırakacak. Sonra açıyorsunuz. Makinelerin genelde gürültülü çalışmasının sebebi zemine iyi oturmaması. Makinelerimizin ayakları var. 4 tane. Bu ayakların altta ayarları var. Bu ayarları yapılarak zemine tam bir tutuş sağlaması lazım. Bir tarafı alçak, bir tarafı yukarıda olursa makine zemine iyi oturmaz ve sarsıntılı, gürültülü çalışır. Birinci neden bu. İkinci neden ise kullanıcı hataları arkadaşlar. İlk saydığımız genelde servis hatası. Servis makine düzgün kurdu, siz yerini değiştirdiniz. Bu sefer kullanıcı hatasına dönüşüyor. Diğer yanlışa geçeyim. Diğer yanlış ise makineye çamaşır atarken böyle fırlatıp atıyoruz. Bu yok. Bu yanlış. Neden yanlış? Makine merkez kaç kuvveti uyguluyor. Yani bu döndüğü zaman bu yalap şalap içine fırlattığınız çamaşırlarınız tek bir noktaya toplanıyor. Bu sefer tek bir noktada ağırlık oluşuyor. Ve makine her döndüğünde sıkma işleminde özellikle tek bir nokta sürekli gücü bu tarafa itiyor. Bu makinenizin arızalanmasına yol açıyor birinci olarak. İkinci olarak sarsıntı ve gürültü yapıyor. Çamaşırlar bu şekilde atılmaz. Çamaşırları atarken mesela elimizde havlu var, sererek koyacağız. Şu şekilde. Yani alıp buruşturup atmıyoruz. Bu şekilde sererek ve genişleterek koyacağız. Yüzeye tam bir yayılım sağlasın. Döndüğü zaman tek bir noktaya çamaşırlar toplanarak makinemizi sallamasın, titretmesin, sarsıntıya yol açmasın. Birinci olayımız bu arkadaşlar. Bunu yaparsanız zemine de tam bir tutuş sağladıysa makineniz daha az ses çıkarır, daha az sarsıntılı çalışır. Bunu genelde çoğu insan bilmiyor. Şimdi bu işi hallettikten sonra ikinci mevzuya geçeceğiz. Çamaşırlarımızı makineye sınıflandırarak atmak. Evet, biraz komik geliyor size ama açayım ben. Komik değil aslında. Mesela havluları tek seferde atacağız. Yani bu havlunun yanına iç çamaşırı koymayacaksınız. Ya da bu havlunun yanına kazak, işte pantolon koymayacaksınız. Havlular tek başına yıkanır.
Bu sefer diğer malzemeleri koyduğunuzda ısısını ayarlayamazsınız, deterjanını ayarlayamazsınız, renkler birbirine karışır. Havluyu bir çıkarsınız pembe olmuş. Havluyu bir çıkarsınız mavi olmuş ya da havlunun rengi diğer çamaşıra geçmiş. O yüzden havlulara ayrı atacaksınız. Havlu meselesini kapattıktan sonra geçiyoruz bu tarz renkli ve beyazlara. Renkliler ayrı, beyazlar ayrı yıkanır. Renkli ile beyaz aynı makinede yıkanmaz. Mantık ne? Mantık tabii ki boya geçmesi ve çamaşırın yıpranması. Renkler birbirine karışır. Beyazlarınız artık beyaz olmaz. Başka bir renk olur. Artık şansınıza attığınız malzemeye göre kotsa mavi bir iç çamaşırınız olabilir yani. Bilmiyorum, artık o sizin karışımınıza bağlı. Ha böyle istiyorsanız tabii ki hepsini bir atabilirsiniz. İkinci sebep ne arkadaşlar? Beyazlar daha çabuk yıpranır ve beyazları daha yüksek sıcaklıkta yıkarız. Renkleri daha düşük sıcaklıkta yıkarız. Neden? Renklilerin renkleri atmasın diye. Eğer yüksek sıcaklıkta renkleri yıkarsanız renkleri solar ve çamaşırlarımız, elbiselerimiz küçülür, ufalır, düdük gibi olur. Ondan sonra giyemezsiniz. O yüzden renkler ayrı. Bunları da sınıflandırırken mesela kumaşına göre sınıflandırabilirsiniz. Mesela bunu bu şekilde içine serdik. İlk başta bahsettiğim gibi geniş bir alana yaydık. Mesela bu da o tarz bir elbise. Bunu da atarken ne yapıyoruz? İçini dışına getiriyoruz. Yani bu şekilde atmıyoruz. Çünkü direkt yüzey suyla temas edip, sıcak suyla temas edip, deterjana temas edip solmasın. Rengi atmasın. Bu şekilde çevirdikten sonra makineye zarar vermemek adına ve ses çıkmaması için bu şekilde düğmeleri varsa bunları ilikliyoruz. Ceplerini kontrol ediyoruz. İçinde bir şey unutulmuş mu? Cep telefonu, şarj cihazı, sim kart, bankamatik kartı, bunlar unutulmuş mu? Kimlik kartı, ehliyet belgesi ne olur? Onlar da yıkanır. Bu sefer kullanışsız hale gelir ya da makinemize zarar verir. Bu şekilde kontrolünü yaptıktan sonra yine aynı şekilde geniş bir alana, yüzeye sererek, şu an kameranın açısını kapatmamak için tam gösteremiyorum ama bunu böyle sereceksiniz. Yani tıkıştırmayacaksınız içine. Bunu da attıktan sonra yıkama işlemine başlıyorsunuz. Beyazları ise arkadaşlar atarken yine aynı şekilde sererek atıyorsunuz. Mesela kazaklar pantolonla aynı anda yıkanmaz. Yani pantolon gibi diğer işte kumaşlarla aynı anda yıkanmaz. Kazaklar da ayrı yıkanır. Çünkü onların da ısı dereceleri, sıcaklıkları ve kullanılan deterjanları farklı. Yani deterjan aynı tabii ki. Oranlarından bahsediyorum. Oranları farklı. Kullanacağınız oranlar. Zaten bunlar makinenizin kılavuzunda, kitapçığında yazan şeyler. Mesela bununla bu kazak tarzı bir şey. Bu da aynı şekilde.
Şu renkli bile olsa aynı renk, farklı renk de olsa fark etmez. Aynı anda yıkanmaz. Kazaklar ayrı. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Beyazları ayrı yıkıyoruz. Pantolonlara, kot tarzı şeyleri ayrı yıkıyoruz. Yani renkleri ayrı yıkıyoruz. Kazakları da ayrı yıkıyoruz. Kazaklar yünlü olduğu için daha hassaslar ve tiftikleniyorlar. Ve bu nedenden dolayı bunları da birbirine karıştırmıyoruz. Daha sonra havluları da ayrı yıkıyoruz. Onlar da daha böyle özen gösterilmesi gereken giyecekler diyebiliriz. Sonra makineye yayarak yerleştiriyoruz. Zemine tam oturmasını sağlıyoruz makinemizin. Kapağını açıp kapatırken düzgün bir şekilde tuşuna basarak kapatıyoruz. Bazı yerlerde görüyorum, mesela göstereyim, şu şekilde bastırıyorlar. Bu bozar arkadaşlar. Burada adam tuş yapmış kullanın diye. Hemen burada bu şekilde yaptınız, iteklediniz, zaten kapandı. Eklemek istediğim son bir şey var arkadaşlar. Her makinenin kendine göre bir yük ağırlığı var. Üzerinde de yazar. Mesela bu 9 kilogramlık bir makine. Buna siz 10 kilo atarsanız fazla yük bu makineyi zorlar. Bir de programlara göre de kilolar değişiyor. Mesela bu 9 kilo ama bazı programlarda 9 kilo atamıyorsunuz. Diyor ki bu programda 5 kilo atacaksın, 4 kilo atacaksın, 6 kilo atabilirsin. Buna da dikkat edeceksiniz. Bunları da yaptınız. Az çamaşır yıkamak da sese neden oluyor. Yani mesela siz 9 kilogram olan bir programı çalıştırdınız, içine 3 kilogram çamaşır attınız. Bu da gürültü yapar. Yani her şeyi kuralına, kitabına göre uygulamak lazım. Videoma burada son verirken kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.